Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm. Uğursuzluğa inanmayacağız. Peygamberimiz Aleyhisselam tevekkülü bize tavsiye ediyor, emrediyordu. Hatırlarsanız, "At-tıyaratu şirkün" dedikten sonra uğursuzluk, uğursuzluğa inanmak şirktir, insanı şirke götürür. Gâleha selâsen, üç kere bunu dedikten sonra وَلَاكِنْ اللّٰهَ يُذْهِبُهُ بِالتَّوَكُّلِ. Allah Celle Celaluhu kişiyi tevekkül ile korur. Tevekkül edeni korur. Tevekkül edenin içinden bu sıkıntıyı, bu evhamı, bu vesveseyi giderir. Onun zararını da giderir. Bir seferinde sohbette uğursuzluktan bahsedildi. Peygamberimize soruldu. Peygamberimizin huzurunda züküreti tıyaratu inde Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bazen bu tıyara dediğimiz uğursuzlukla karşılaşıyoruz. Böyle bir bazen duygu geliyor. Bazen işte duyuyoruz vesaire. Ebu Davud'da var bu. Söyleyeceğim hadis-i şerif. Peygamberimiz bakın ne diyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ve gâle ahsenuha el fe'l el kelimetu tayyibetu el kelimetul hasenetu gibi açıklamalar yapıyor. Fe'lus salih, fe'lul hayr gibi açıklamalar yapıyor. En güzeli, en güzel çözüm, en güzel yol fe'l, fe'lu hayr. Diyor ki en güzeli güzel temennilerde bulunmak, hayır temennilerde ve dileklerinde bulunmak ve hayra yormak, güzel bir şekilde Allah'a teslim olmak, hayırlı bir tevil yapacaksın, hayra yoracaksın, hiç kafaya takmayacaksın, tevekkül edeceksin. Yani karşına bir kara kedi çıktı, evhamlanmaya başladın. Ya böyle bir şey yok yani, kara kedi falan. Geç git. Veya safer uğursuzdur dediler. Veya dediler ki işte çarşambalar uğursuz dediler. Yok böyle bir şey, tevekkül edeceksin. Veya son çarşamba işte şu kadar bela yağacak. Veya baykuş öttü. Ya acaba bu baykuş niye öttü? Sıkıntım yok yok yok. Onu İşte hayra yoracaksın. Yok canım, her şeyde hayır var. Peygamberimiz her şeyi hayra yorardı. Ve hayra yorumlanmasını isterdi.
Ve arkasından da devam etti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la teruddu Müslüman. Müslümana böyle bir duyduğu şeyden dolayı, gördüğü bir yanlış şeyden dolayı hoşuna gitmeyen, uğursuz gibi görünen şeyleri duyarsa, görürse ne yapacak? Hiç yolundan alıkoymayacak bu şey onu diyor. Mümini, Müslümanı engellemeyecek. Müslüman bildiği yoldan gidecek. Kara kedi geçti, yok bilmem ne oldu. Takmayacak kafayı. Allah'ın izniyle öyle bir şey yok diyecek. Ve yolundan caymayacak diyor. İstikrarlı olacak. Çünkü evhamlandığın zaman evham evhamı doğurur. Vesvese falan şeytana kapı açmış olursun. Arkasından da diyor ki فَاِذَا رَأَى أَحَدُكُمْ مَا يَكْرَهُ, sevmediğiniz, hoşlanmadığınız bir şey görürseniz, duyarsanız, uğursuzluktan bahsedilirse, içinize öyle bir evham gelirse, acaba falan gibilerinden, فَلْيَقُلْ, şöyle desin. Allahümme la ye'ti bil hasenati illa ent. Allah'ım iyilikleri getirebilecek ancak sensin. Sen nasip etmedikten sonra hiçbir iyilik bize erişmez. Ve la yedfa'u seyyiati illa ent. Hiçbir kötülüğü de giderecek senden başka kimse yoktur. İyiliklerin, hayırların gelmesine, celbolunmasına, şerlerin def olmasına, kötülüklerin def olmasına da senin gücün yeter, senden başka kimsenin gücü yetmez ya Rabbi. Takdir senindir. Ve la havle ve la kuvvete illa bik. Her şeye hakim olan, güç, kuvvet ve kudret, tasarruf sahibi sensin ya Rabbi diye dua edin diyor. Çözüm bu, çare bu. Tabi bu deminki söylediğim duayı da ezberlemek lazım. Allahümme la ye'ti bil hasenati illa ent ve la yedfa'u seyyiati illa ent ve la havle ve la kuvvete illa bik. En azından la havle ve la kuvvete illa billah diyebilir insan. Bismillah, tevekkeltu alallah. Tevekkeltu alallah diyeceksin. Allah'a tevekkül ettim. Veya başka dualar edebilir insan. Mesela Allahümme la maniya lima a'tayt. Peygamberimiz namazdan selam verince yaptığı dualardan, zikirlerden. Allahümme la maniya lima a'tayt. Ya Rabbi senin verdiğine engel olacak yoktur. Ve la mu'tiye lima menat. Ya Rabbi senin vermediğine engel olduğunu da hiç verebilecek yoktur. Ve la radde lima gadayt. Senin hükmüne karşı çıkabilecek, geri çevirebilecek kimse de yoktur. Hiçbir güç yoktur böyle bir şey.
Ve la mübeddile lima hakem, senin hükmünü de değiştirecek, dönüştürecek hiç kimse yoktur. Hiç kimsenin bir şeyi kâr etmez ya Rabbi. Güç, kuvvet, kudret, tasarruf senin elindedir. Senin her şeye gücün yeter ya Rabbi derse, veya biliyorsun insan, la havle ve la kuvvete illa billah, la hilete ve la ihtiyale ve la melca ve la menca minallahi illa ileyh. Ezberlemek lazım hep bunları aslında. Peygamberimizin dilinden çok sırlı dualar. Ya Rabbi senden başka güç, kuvvet, kudret sahibi yoktur. Hiçbir deva, hiçbir çare senin şeyinin önüne geçemez. Çünkü çare sensin, melce sensin, sığınak sensin ya Rabbi, dayanak sensin ya Rabbi. Sen ne dersen o olur ya Rabbi gibi cümleler. Veya Felak Nas okuyabilir. Peygamberimiz her türlü sıkıntıda Felak ve Nas surelerini okur ve tavsiye ederdi. Şiddetli yağmurda, şiddetli fırtınada, sıkıntılı bir şey duyduğunda, morali bozulduğunda, kötü rüya gördüğünde vesaire hep Felak ve Nas, İhlas, Felak, Nas insana rahatlık verir, koruyucu yönleri var. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam hem takmamayı, yolundan dönmemeyi, o duyduğu şeyleri evham yapmamayı, hem de dua etmeyi, Allah'a sığınmayı ve tevekkül tavsiye ediyor. Çözüm bu. Ondan sonra da takmayacaksın. Zaten Kur'an-ı Kerim'de altmış beşinci sure olan Talak suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde ne diyor? وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah'a dayanırsa Allah ona yeter. Her işine yeter. Allah onun her işine yeter. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Allah onun her işine yeter. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselam bu fe'l hayr, fe'l salih diye anlatılan şeyde hep hayra yorardı. Duyduğu bir şeyi hep hayra yorumlardı. Ve güzel yönü, yönüyle bakardı. Her şeye güzel bakardı Peygamberimiz Aleyhisselam. Ve başkalarının da güzel düşünmelerini, hayra yormalarını, şer istememelerini, Allah'tan bela istememelerini, şerre dua eder gibi dua etmemelerini tavsiye ederdi. Hani daha önce de dedik ya, e, İsra suresinin on birinci ayet-i kerimesinde ve yed'ul insanu bişşerri duahu bil hayr. İnsan bazen hayır ister gibi şerre dua ediyor, davet ediyor diyor. Davet etmeyin diyor. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam kendisi yaptığı gibi başkalarının da böyle hayırlı, olumlu bakmalarını ve güzel temenni ve dileklerde bulunmalarını söylerdi. Eğer öyle yaparlarsa mesela Allah hayır etsin, Allah hayırlara çıkarsın, Allah'a tevekkül ederiz.
Selametle inşallah. Hayırla başarın inşallah. Muvaffakiyetler dileriz. Fi emanillah. Allah'a emanet olun. Siru ala bereketillah. Allah'ın bereketi üzerine yolunuza gidin, devam edin. Önünüze çıkan şeyden dolayı öyle hareket geçti, bilmem ne baykuş öttü, işte olumsuzdur, uğursuzdur. Yok. Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah yardımcımız olsun. Allah büyüktür. Allah'a tevekkül ederiz. Dayanırız ona. Ona sığınırız gibi dua ve temenniler. Peygamberimiz böyle diyenlere işte veya güle güle. Hani diyoruz ya uğurlarken güle güle, uğurlar olsun. Rast gelsin. İşte bu güzel temenniler hep Peygamberimizin zamanında da vardı böyle şeyler. Ve bunları duyduğu zaman Peygamberimiz tebessüm eder, memnuniyetini dile getirir. İşte böyle demesini istediğinden dolayı ehadna fe'leke min fik. Senin hayır temennilerini, hayır dilek ve dualarını ağzından aldık derdi. Ağzından duyduk ve memnun olduk derdi yani. İşte böyle. Biz de hep hayra yormalıyız. Şomluk yapmamalıyız. Şomluğa yormamalıyız. Bela de, davetçisi olmamalıyız. Felaket tellali olmamalıyız. Değil mi? İşte hatta Peygamberimiz Aleyhisselam yolda giderken, cemaatiyle birlikte yolda giderken bir köpek leşi affedersiniz görüyorlar. Kokuşmuş bir köpek leşi burnunu tutan şöyle uzaklaşıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem köpek leşine bakıp neyi görüyor ve gösteriyor? Görüyor musunuz diyor. Dişleri de inci gibiymiş. Bak o köpek leşinin içerisinde inci gibi dizili dişleri görüyor. Diyor ki bunun da dişleri de inci gibiymiş maşallah diyor. Gördünüz mü? Her şeye optimist bakmak, iyimser bakmak, güzel yanını görebilmek. Bir rüya gördünüz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Hep hayra yorun diyor. Şerre yorarsan şer gelir başına. Ondan sonra da korktuğum başıma geldi dersin. Tabi gelir. Davet ettin. İşte Peygamberimiz diyor ki eğer güzel bir rüya görürseniz Allah'a hamd edin, şükredin. Şükrederse çünkü artırılıyor ya. Eğer diyor hoşlanmadığınız bir rüya görürseniz, sıkıntılı, korkulu rüya görürseniz bu şeytandandır. Allah'a sığının. Sol tarafınıza diyor şöyle üç kere tü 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 yapın diyor. Şeytandan Allah'a sığının. En azından euzubillahimineşşeytanirracim dersin.
Ve diyor bu rüyanın şerrinden Allah'ım sana sığınırım. Aleyhimde gerçekleşmesinden sana sığınırım. Şeytanın şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Her türlü mahlukatın şerrinden de şerden de sana sığınırım. Her türlü şerden sana sığınırım ya Rabbi değil diyor. Üç kere de tüh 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 diye böyle şeytanı rezil ediyorsun. Şeytan o taraftan yanaşmış. Böylece şeytan rezil oluyor. Kafaya da takmıyorsun. O zaman diyor bu rüya sana zarar vermez. Aleyhinde gerçekleşmez Allah'ın izniyle diyor. Böyle olacağına da inanacaksın. Ve kimseye anlatmayın diyor. Korkulu rüyayı, kötü rüyayı, korkunç rüyayı takmayacaksın ve kimseye anlatmayacaksın. Ve diyor yanınızı değiştirin. Hangi tarafa yatıyorsan yanını değiştir. Yani Peygamberimiz sağ tarafa yatardı genelde. Sonra sol tarafa da dönerdi. Çünkü hep aynı tarafa yattığı zaman insan rahatsız olur. Dua ederek sağ tarafa yönelir. Kıble, karşıda kıble. Böyle sağ avucunun içine de yanağını koyardı. Dualar ederek uyurdu. Sonra döner. Zaten Kehf suresinde ve nugallibuhum zâtel yemini ve zâtel şimal diye orada ayette de zaten sağa sola döndürülmeye işaret var der tefsir alimleri, büyük alimlerimiz. Neyse, yattığın tarafın tarafını değiştir diyor. Bir tebdili mekan yap, tebdili, bir tebdili hal yapıyorsun, değişiklik yapıyorsun. Daha güzeli diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kalkın abdest alın güzelce, iki rekat namaz kılın ve Allah'a sığının. Allah'ın izniyle diyor hiçbir rüya size zarar veremez. Ama ne diyor? Kimseye anlatmayın. Gördüğünüz rüyaları da hayra yorun diyor. Rüyayı da hayra yor. Şerre yorarsa ne olur? E başına şer gelir. Yorumlandığı şekilde çıkar. Ve diyor ki rüyalarınızı diyor Habibe ve Lebibe anlatın. Habib seni seven. Seveni anlat ki iyi yorumlasın. Seni seven senin hayrına yorumlar. Bir de Lebibe anlat, yani her sevene de anlatmak değil. Bu işi bilen, özünü bilen Lebib, lüb sahibi, akıl sahibi, bu konuda bilgi sahibi. Habibe ve Lebibe bilene ve seni sevene, senin lehine yorumlayacak. Kötü yorumlar, aleyhine yorumlar hem seni üzer, moralini bozar, hem de yorumlandığı şekilde genelde çıkar. Onun için olayları ve rüyaları hep güzele yorumlamak lazım. Hayra yorumlamak lazım. İşte vesveseler, evhamlar insanı mahveder. Kötü düşünceler, kuruntular, kafayı uğursuzluğa takmalar hep insanı rahatsız eder, mahveder. İşte insan Dua edecek, kafayı takmayacak, tevekkül edecek. Eğer yapabileceği bir şey varsa işte tevessül sebeplere müracaat etme. Mesela işte dualar etme veya kalkıp abdest alıp iki rekat namaz kılma gibi. Duyduğu şeyin şerrinden Allah'a sığınma gibi. Fakat bunlar da bazen insana kar etmiyorsa, bazı insanlardan obsesyon vardır. Şimdi obsesyon diyorlar ya, takıntı. Vesvese, evham biraz sıkıntılı insandır, kuruntulu insandır. O zaman o duyduğu uğursuzluk vesaire kafaya takılır. Baykuş öttü kafaya takılır. Karakedi geçti kafaya takılır. İşte ne bileyim ayna kırıldı kafaya takılır. İşte başıma bir bela mı gelecek falan. Veya çarşambada işte son çarşambada saferde üç yüz yirmi bin bela gelir mi ki acaba? Allah. Çarşambalar uğursuz mu ki acaba? Başımıza bela bize de gelir mi falan. Yani bunları kuruntu yapma. Ama baktı ki başka çaresi yok insanın. Evhamlandığı şeyden uzaklaşacak. Kafayı takmayacak. Bazen gerekirse oradan tamamen uzaklaşacak. O ortamı terk edecek. Çünkü onun vesvesesini tahrik edecek kişilerden uzak duracak. O okuma, o kitap okuduysa oradan bir, o bilgiden uzak duracak. Onu hatırlatan şeylerden uzak duracak. Hatta mesela bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle obsesyon takıntısı olan, obsesif kişilik sahibi birisi geldi. Peygamberimiz onu biliyor. Tavsiyelerinde söylemişti ama yapamıyor demek ki. Bazı insan yapamıyor yani. Tam tevekkül edemiyor. Tevekkül ettim dese bile yapamıyor. Hala acaba kafasında soru işareti var, vesvese var, evham var. Peygamberimize dedi ki ya Resulallah, o eskiden taşındığımız ev vardı ya, o taşındığımız evdeyken, taşınmadan evvel biz çok büyük hayır üzereydik. Huzurumuz yerindeydi. Malımız, mülkümüz, sayımız çoktu, bereketler vardı. Ama şu yeni taşındığımız evde huzursuzluk oldu, bereketsizlik oldu, malımız, mülkümüz eksildi. Yani bir türlü sıkıntılarımız bitmedi. Ne yapalım artık? E baktı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu takıntısı var, şey yapamıyor. Zorla dayan, devam et demiyor tabii ona da. O zaman dedi ki siz orayı terk edin. O da terk etti. Ha, bu son çare aslında. Hemen ilk söylenecek şey değil. Bazıları bu hadis-i şerifi görüyorlar. Bunun hangi şartlarda kime söylenmiş, evveline ahirine bakmadan başına sonuna ne yapıyorlar? Hemen orayı terk ediyor. Öyle değil. Yani takıntılı olan kişi Orada devam etseydi, devam ederse ne olacak? Vesvesesi, evhamı artacak, sıkıntıları artacak, psikolojik rahatsızlıklara girecek. Halbuki o ortamı terk etmesi lazım. Artık o kafayı takmış oraya. O ev uğursuz diye düşünüyor. O evde sıkıntılar oldu, bize yaramadı diye düşünüyor. Tabii başka hikmetleri de var da obsesif kişilik sahibi insanlar o ortamdan uzak duracaklar. Çünkü o yaraya tuz basma gibidir orada beklemek. Kafayı takmış, şeytana işte şeyi kaptırmış ipin ucunu. Şeytana kapı açılmış. Oradan şeytan bunu yarasını gıdıklıyor. Orada bir yarası var manevi, onu gıdıklıyor. Onun için onu oradan terk etmek lazım. Ee, hatta sigara içen veya kötü alışkanlıkları olan insanlar da sigarayı bıraktığı zaman içenin yanına gitme. Değil mi? Akraban bile olsa uzak dur ondan biraz. Niye? E çünkü sen yaran var orada, yapamıyorsun. Değil mi? İraden zayıf orada. Bakıyorsun onun kokusunu alınca yine başlayacaksın. Ya uzak dur kardeşim öyle şeylerden. Demek ki son çare olarak da terk edin meselesi var. İnşallah kafayı takmayalım. Dualarımızı eksik etmeyelim. Dua ile vestainu bis sabri ve salah diyor Kur'an-ı Kerim. Bakara suresi kırk beşinci ayet-i kerimede sabırla, sebatla, iradeli olarak yani ve duayla, namazla Allah'tan yardım dileyin diyor. Dua edeceğiz, tevekkül edeceğiz, elimizden geleni yapacağız fakat baktık ki olmuyor dediğim gibi onu hatırlatıcı, kuruntuları kamçılayıcı, hatırlatıcı, vesveseyi körükleyici şeylerden, ortamlardan da uzak duracağız. Öylesi diyen kişiler varsa onlardan o <laughs> vesveseyi körükleyen, evhamı körükleyen şeylerden uzak durmakta fayda var. Allah onlara da ıslah eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.